Evet canlar, selamlar, hoş geldiniz.
Çile misin dert mi, gam mı keder mi?
Kendi kalemimden
Üzerime doğru gelip durmayın.
değerli Serap ablamın da emeklerine sağlık.
Alın yazısını kader misiniz? Beni yerden yere vurup durmayın.
Var ol ablam, kalemin hiç susmasın.
Yıllarım, gençliğim bir rüzgar gibi esip geçti. Tam tuttum derken, tam mutlu oldum derken, esen bir rüzgar aldı, geçti yıllarımı. Akıp giden seneler bir nefes gibiydi sanki. İçime giren rüzgar soluduğum hava kadardı. Akıp giden ömrüm bir rüya gibiydi sanki. Uçup gitti elimden.
Şimdi seslensem rüzgara, yine istesem eser mi? Eser mi? Esip giden yıllarımı bana getirir mi? Uçan kuşlar gibi ömrüm uçup gitti. Hep koştum peşinden, yetişemedim. Hangi yol çıkarır beni gençliğimin yollarına? Hangi yolu getirir ki çocukluğumu? Hangi yolu getirir heba olan yıllarımı? Akıp giden hayatımı, solan gençliğimi?
Şimdi uçun kuşlar. Uçup giden o yıllarımı, akıp giden gençliğimi, solup giden hayallerimi bana, bana getirin. Hep ben koştum yıllarıma, gözümün önünden geçen anılarıma, akıp giden yıllarıma, ama tutamadım. Bir su gibi aktı, aktı da gitti, gitti.
Şimdi bakıyorum gençliğime, bakıyorum hayallerime. Hiç gitmiyorlar. Kalıcı misafir olmuşlar. Hep bendeler. Hep peşimdeler. Beni alıp alıp vuruyorlar. Şimdi dönmeyen yıllarıma ağlasam, bir daha döner miyim o yıllara? Bak, bak bitti. Esti de geçti. Şimdi akıp giden yıllarımı maziye saklarım. Ara sıra çıkarlar karşıma, hıçkıra hıçkıra ağlarım. Beni yerden yere vuran yıllarıma, vurup da giden yıllarıma ağlarım be. Ağlarım.
Hangi yana kaçsam peşimdesiniz. Bir bütün olmuşsunuz, içimdesiniz. Suçum nedir benim, ne istersiniz? Beni yerden yere vurup durmayın. Beni yerden yere vurup durmayın. Vurup durmayın. Vurmayın. Vurmayın. Vurmayın.